Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Basamak sayısı ayarlı, hız ve zaman ayarlı, otomatik sensör kalibrasyonlu yeni cihazımız, testleri bitti. Yeni yazılımımız. Evet, gördüğünüz gibi bir selamlama faslı yaptı. Şimdi bunlar ne manaya göre hepsini açıklayacağım. Sensörlerimizin artısı buraya geçiyor. Artı 5 volt. Sinyal uçları biri alt basamak, biri üst basamağa bağlanacak. Sistemin artı 12 voltu burada yazıyor zaten. Sarı kabloyla direkt bağlı, lehimli. Burası sistemin şasisi. Bu hız ve zaman ayarımız. Burası çıkış sayımız. Yani basamak sayısını bu trimpotta ayarlayabiliyorsunuz. İki basamaktan kaç basamağa kadarsa, 16 basamaksa 16 basamağa kadar ayarlayabiliyorsunuz. Evet, şu an bir reset atalım veya sistemi sıfırdan başlatalım. Gördüğünüz gibi son lamba yandı. İşte arkadaşlar, bu basamak sayısı ayarı. 2 basamaktan 16 basamağa kadar ilk açılışta ayarlıyorsunuz. Kaçıncıda kalmışsa, diyelim burası 12 basamak bitti artık. Selamlamayı da verdi. 12 basamaklı merdiven ayıtması oldu. Şimdi buradan bir hareket verelim. Gördüğünüz gibi buradan yandı. Burası hız ve zaman ayarı. 12 basamaklı yavaşlattım bakın. Neyse, tekrar hızlandırayım. Şimdi diğer taraftan hareket vereceğim. Evet, basamak sayısını ayarlayabiliyoruz. Bu çalışmamız Özbekistan'dan Rauf Bey'e gelsin. Özbekistan'daki soydaşımız elektrikçi. Oraya göndereceğiz inşallah. Evet, gördüğünüz gibi sistem stabil vaziyette çalışıyor. Elektriği kessek de kapatsak da sistem hafızayı unutmaz. Örneğin tekrar kapatalım elektriğimizi. Elektriği ilk verdiğimizde sadece basamak ayarına girer. Bakın burası 12 basamak. Bakın artırdım. 13, 14, 15, 16 basamaklı yaptım mesela. Ya da 6 basamaklı yaptım. 6 basamaklı sistem oldu. Yani 16 basamaklı cihaz alıyorsunuz. 6 basamakta, 10 basamakta, 2 basamakta istediğiniz basamak sayısında kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu demek. Şu an ortada trimpodumuz, hız ve zaman ayar trimpodumuz. Ortada olduğu vakit ideal hali. 6 basamağın iniş çıkış süreleri bu şekilde. Evet, tekrar ben reset atacağım ya da elektriği kapatıp açtığım vakit basamak ayarına giriyor. Evet, gördüğünüz gibi 15. basamağa getirdim. 16. basamak boş. Birazdan hafızayı alacak. Dokunmuyorum. Hafızayı aldı. Bitti. Evet, şimdi 15 basamaklı cihazımız oldu. Gördüğünüz gibi 15 basamaklı cihazımız 15'ten 1'e doğru yanıyor. Burası trimpot ortada olduğu vakit 15 basamağın yanma hızı 0,7 saniye. Bekleme süresi 8 saniye kadar. Sönme hızı da 0,9 saniye kadar sönme hızında çalışır cihazımız. Cihazımız girişi kısa devre korumalı. Artı eksi ters bağlasanız da bir şey olmaz. Sensörler yine korumalı. Ters bağlasanız da bir şey olmaz. 5 voltta çalışıyor sistem.
Evet, gördüğünüz gibi çalıştı. Şimdi diğer taraftan hareket vereceğim. 15 basamaklı sistem yaptık. Yani basamak sayısı artık sorun değil. Yurt dışına giden cihazlarımız için geçerli. Genelde böyle alıyorlar. Ya da toplu alışlar için basamak sayısını ayarlayabileceğiniz toplu cihaz sipariş edebilirsiniz. Daha avantajlı olursunuz. Toplu indirimlerden faydalanırsınız. Özbekistan'dan soydaşımız Rauf Bey'e hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın diliyoruz. Evet, cihazımız söndü.